Toplum kuruluşlarımızla din, dil, mezhep, etik köken fark etmeksizin dünyanın her neresinde darda olan birileri varsa Türkiye olarak hep yanlarında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Ve bugün de Gazze'nin imarı ve ihyası için, çocukların gözlerinden akan yaşı silmek için, Filistinli kardeşlerimizin boğazından sıcak bir lokma geçmesi için hep birlikte el ele veriyoruz. Birliğin, beraberliğin ve dayanışmanın timsali mübarek Ramazan ayına sayılı günler kala sivil toplum kuruluşlarımızla beraber yeni bir yardım kampanyası başlatıyoruz ve diyoruz ki Gazze için el ele. Değerli basın mensupları, kıymetli dostlarım, yedi Ekim iki bin yirmi üç insanlık tarihine kapkara bir gün olarak geçmiştir. Zira o günden itibaren Gazze'de, üstelik de tüm dünyanın gözleri önünde korkunç bir soykırım yaşanıyor. Çocuklar öldürülüyor, kadınlar öldürülüyor, yaşlılar öldürülüyor. Yardıma koşan insanlar, insanlıktan nasibini almayanlar tarafından öldürülüyor. Ve tüm bu acılar yaşanırken Gazze'den kulakları sağır eden bir ses yükseliyor. Ama duymuyorlar, görmüyorlar. Rabbimizin yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi, gözleri var görmezler, kulakları var duymazlar, dilleri var hakkı, hakikati konuşamazlar. Evet, birileri sağır duymuyorlar, birileri kör görmüyorlar. Ama kandillerinde yağ olup yanan bu aziz millet ne Kudüs'ü, ne Gazze'yi, ne Filistin'i asla öksüz de bir başına da bırakmaz. Dünya sussa Türkiye susmaz. Çocukların ölmediği, annelerin ağlamadığı, babaların yavrularını elleriyle toprağa vermediği bir Filistin ve dünya için millet olarak biz varız, Türkiye var.
Nasıl ki güneş her sabah yeniden doğuyorsa, nasıl ki ırmaklar çağlıyor, çiçekler açıyorsa, Gazze'de de yeni güneşler doğmaya devam edecek inşallah. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ifade ettikleri gibi İsrail'in her türlü gaddarlığına, vahşetine ve saldırılarına rağmen topraklarını terk etmeyen Gazze halkı, Gazze'de kalmaya, Gazze'de yaşamaya, Gazze'ye sahip çıkmaya devam edecektir. Kudüs'ün her bir taşında, Gazze'nin her bir sokağında, El Halil'in her bir mezrasında, Beytülhalim'in her bir duvarında, Ramallah'ın her bir köyünde zulme boyun eğmeyen güçlü bir irade ve amansız direnişin sönmek bilmeyen ateşi vardır. seksen beş milyonun duası, aziz milletimizin haykırışı vardır. Çünkü Çanakkale'de şehitleri bulunan Filistinlilerin davası bizim davamızdır. Filistin'in acısı bizim acımızdır. Filistin'in özgürlüğü insanlık onurunun yeniden inşasıdır. Değerli kardeşlerim, bizler şanlı tarihimizden ve medeniyet değerlerimizden aldığımız mirasla asırlardır merhametin sancağı olmuş bir milletiz. Bizim medeniyetimiz yardımlaşmayı ve dayanışmayı şiar edinmiştir. Bizim dinimiz cömertliği, eli açık olmayı, paylaşmayı emretmiştir. Köklü tarihimiz mazluma kol kanat germenin en güzel örnekleriyle doludur. Bugün de aynı ruhla ve aynı inançla Filistinli kardeşlerimizin yanındayız. Filistin'e uzanan her yardım eli birliğimizin, vicdanımızın, zulme karşı baş kaldırışımızın adeta bir sembolüdür. Filistin'de öyle bir insanlık dramı ile karşı karşıyayız ki İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarında bugüne kadar altmış bir bine aşkın sivil şehit oldu. yüz on iki bin kardeşimiz yaralandı. Yaklaşık iki milyon Gazze'li doğduğu topraklardan, vatanlarından edildi.
Gazze'de soykırımın başladığı ilk günden itibaren AFAD Başkanlığımız Filistinli kardeşlerimizin yaralarını sarmak için asil ve insani, acil ve insani yardım faaliyetlerini büyük bir seferberlikle sürdürüyor. AFAD koordinasyonunda mazlum Filistin halkına insani yardım malzemelerini ulaştırılabilmek için Milli Savunma Bakanlığımız ile işbirliği içinde bir hava köprüsü oluşturduk ve on dört uçak seferi gerçekleştirdik. Türk Kızılay'ı ve S T K'larımızın dahil olduğu seferlerle birlikte on beş iyilik gemisini Gazze'ye uğurladık. doksan altı bin tondan fazla insani yardım malzemesini Gazze'ye ulaştırdık. sekiz Sahra Hastanesi kurduk. elli üç ambulans, iki UMKE aracı gönderdik. Viraneye dönen Gazze'de Filistinli kardeşlerimizin yerleşik hayata geçmesine büyük önem veriyoruz. Bu amaçla yirmi beş bini aşkın çadırı Gazze'ye gönderdik. İlk etapta dört yüzü aşkın konteynerde iyilik gemimize yüklendi. İnşallah en kısa sürede konteynerların da Gazze'de kurulumuna başlayacağız. Bütün çabamız vatanlarını, şeref ve haysiyetlerini müdafaa eden, zulme baş eğmeyen ve onuruyla direnen Filistinli kardeşlerimize destek olmaktır. Milletimizin düşünce, istek ve taleplerinin aynası konumunda olan S T K'larımız ise bu çabalarımızın en büyük paydaşıdır. Devletimiz Filistinli kardeşlerimizin yaralarını sarmak için tüm imkanlarını seferber ederken, sivil toplum kuruluşlarımız da topladığı yardımlarla, yaptığı bağışlarla bu iyilik köprüsünün en güçlü ayağı, sahadaki en büyük destekçisi oluyorlar. İşte şimdi de AFAD koordinasyonunda S T K'larımızla birlikte başlattığımız Gazze için el ele yardım kampanyasıyla inşallah canlara nefes, yüreklere umut olacağız. Bizi, biz Gazze'yi Ramazan ayında da yalnız bırakmayacağız. Elimizi oradaki çocukların üzerinden çekmeyeceğiz. Çünkü biliyoruz ki Dertler, sıkıntılar biter. Ama dayanışma, muhabbet ve hayır dualar baki kalır. İnanıyorum ki hayırsever milletimiz Gazze için el ele yardım kampanyasına katılacak, karınca kararınca elinden gelen desteği sağlayacaktır. Rabbim izzet ve haysiyet mücadelesindeki tüm Gazze'li kardeşlerimizi, mazlum milletleri korusun, kuşatsın. Bu duygu ve düşüncelerle iyilik yolculuğunda çaba sarf eden, hayra öncülük eden tüm sivil toplum kuruluşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Rabbim bu kutlu yolda gayret gösteren herkesten razı olsun. Yapılan yardımları bereketlendirsin. Kudüs'ü, Gazze'yi ve tüm Filistin topraklarını huzura eriştirsin. Milletimizin ve başta Filistinli kardeşlerimiz olmak üzere tüm İslam aleminin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Gazze direnişinde hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyor. Sizleri bir kez daha sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Biz de hitaplarından dolayı Sayın Bakanımıza şükranlarımızı sunuyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.